İskenderun'da DEAŞ üyelerine darbe vuruldu. Yakalanan on kişi tutuklandı. Hatay Emniyet Müdürlüğü'nün kararlı çabaları, DEAŞ terör örgütünün etkinliklerini deşifre etme hedefine ulaştı. İskenderun'da gerçekleştirilen operasyon, terör örgütü üyelerine karşı önemli bir darbe olarak kaydedildi. on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde yapılan operasyon, Hatay Emniyet Müdürlüğü'nün titiz çalışmaları sonucunda on ayrı adreste gerçekleştirildi. Yapılan operasyonda, on şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Hatay Emniyet Müdürlüğü yetkilileri, operasyonun DEAŞ terör örgütünün bölgedeki etkinliklerini yok etme ve kamu güvenliğini sağlama yolunda önemli bir adım olduğunu vurguladılar. Gözaltına alınan şahıslar, adli makamlara sevk edildikten sonra on yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde tutuklanarak cezaevine teslim edildi.